Geri görüş kamerasına kurban oldum. Bir yere evlat çekiyor musun? Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok istediğiniz kedideyiz. Arkadaşlar çok istediğiniz abi kedi gelsin, abi kedi gelsin. Ben sizi kırar mıyım ya? Miraç kardeşim de yanımızda. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk dostum.
Ne var ne yok, iyisin inşallah.
İyidir kanki, senden ne var?
Allah daha iyisin inşallah. Arkadaşlar gidiyoruz Miraç'la kediyi yıkamaya. Ya var ya tam bir aydır falan sürmüyorum arabayı yani. Acayip hissettiriyor ya.
Ama kamerayı çok sarsıyoruz.
<laughs> Kanka hemen gaza bastığım gibi hemen koltuğa yapıştırıyor ya. Ah arkadaşlar konuşamadım. Ah arkadaşlar. Bir hissedebilseniz var ya bunu. Bundaki gücü çok iyi ya. Saatimizi de değişelim.
Neyse, video birazcık titreşimli olacak ama.
Ya biraz basıyoruz ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Uzun zamandır sürmüyorum. Motoru ısıttık bu arada. Sonra arkadaşlar için her zaman soruyorlar. Motor sıcak yani. İnelim şuradan aşağı. Yollar gözüküyor mu Miraç?
Ha. İşte arkadan çeksem daha iyi olur aslında. Arada bir de dur.
Sıkıntı yok, hallederiz onu ya. Böyle arkadaşlar bir stompene mi ne derler? İşte yani rastgele spontane başladık videoya.
Spontane.
İnşallah doğru dedik yani. <laughs> Dedim kaçırmayayım, hemen başlayayım videoya. Şöyle şuradan dönelim. Burada ne kadar trafik olmuş. Arkadaşlar buradan da sosyal mesajımızı verelim. Lütfen maskelerinizi takmayı unutmayın. Biz de takıyoruz, görüyorsunuz. Çok hassas gazı be. Geçemeyeceğiz. Alıştık şeye. Citroen'e. Arkadaşlar Citroen'inki biraz daha hassas değil gibi bununkinden. Çok hassas. TV'mize yaklaş bakalım Miraç. Babam müziklerde ne var? Ağlatırım adamı. Evet, telif yedik şu anda arkadaşlar. Şu ayarlarıyla mı oynanmış ya?
Arkadaşlar çok iyi bir ses tesisatı var bu arabanın ya. Değil mi Miraç?
Katılıyorum da işte video yüzünden müzik dinleyemiyoruz.
Evet. Ama biz yine de razıyız arkadaşlar. Siz bu videoyu beğenip 70 like'a ulaştırın. Ben yine size CADDY videosu çekeceğim. Sözü de olsun. 70 like bekliyorum sizden. Diğer video 61 istedik. 84 geldi. Buna 70 istiyoruz. Neden 100 olmasın? Ya ama 70'i kesin bekliyorum arkadaşlar sizden. Şöyle bir hatta yeşilde yansın sizin için gazlayacağım ha burada. Burada da yandı. Şöyle yavaşla çıkalım. Bir de basmayacağım. Çok pati çekiyor. 2'ye aldım. 2'de dolduracağım. Şu anda 25'te doldurdum. 80, 90, direkt 100. Bu kadar basit yani arkadaşlar. Tabii hemen şehir içi kurallarına geri dönüyoruz. Şimdi burada yıkama yerine geldik. İnşallah çok dolu değildir. Mirza da burada olacaktı. Bakalım burada mı?
Aradaki onun değil mi?
Onun bana kalsın. Bak hemen burada arayalım. Çek abi, çek, videoya çek, çek. YouTube'a selam ver YouTube'a. <laughs> Arkadaşlar onun arabasına da video çekelim, ona sövün. <laughs> Ne yapıyorsun la? Ne yapıyorsun? Tutayım orada bir şey araba. Evet, dedi. Çekeceğiz onu da video. Arkadaşlar şimdi hemen bir arabamızı köpük. Aa, unuttuk şeyleri lan.
Ne?
Parlatıcıları falan. Neyse. Mirza'da vardır, kopartırız onu. <laughs> Hemen geçiyoruz yıkamaya.
Settle down in the place of dreams. Float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come this far to end and right alone. So take your chances to embrace the waterfall. Waterfall.
Are you ready for the call that may change your life? Are you ready for a heartbeat? Waiting for time to defeat our demons. And there's a sparkle in your eye that believes in feelings. You can find a paradise.
Şimdi arkadaşlar aracı buraya çektik. Miraç kardeşim de yıkıyor, temizliyor pardon camları. Şimdi aracı komple güzelce sileceğiz. Ondan sonra da iç detaya vesaire hep girişeceğiz arabaya. Arkadaşlar aşağı yukarı şimdi diğer tarafı kuruladık. Şöyle göstereyim size. Yani ince detayları falan kaldı. Zaten arabanın rengi ne kadar parladığını görüyorsunuz. Bu arada şuralar tampon ekleri, buraları da boyayacağız. Buralar biraz beyazlamış taş ata ata. Bunlar da yapılacak basit işler. Şimdi kardeşim Miraç yapıyor bu sporu tabii ki. <laughs> Şimdi buraları güzelce yıkayalım, temizleyelim, içine de geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz arabayı komple yıkadık. Gel böyle kardeşim. Şu farlara bakın arkadaşlar ya, şu farlara. Çok efsane bir far bu. Exclusive özel bir far. Çok güzel duruyor gerçekten. Gel böyle kanki. Saçlarımız hep karıştı arkadaşlar, kusura bakmayın. İçini falan güzelce yaptık. Çok güzel oldu yani. Evet, komple bitirdik arabayı kanki. Lastik parlatıcımız evde kalmış arkadaşlar. O yüzden lastik parlatıcıyla yapamadım lastikleri. Şimdi arkadaşlar videoyu böyle bitirmeyeceğim. Çok ufak daha dolanacağız sizlere böyle. Öyle videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi çekimi tamamladığımıza göre çıkalım. Aracımızın park sislerini açtık.
Şöyle bir dolanma videosu da çekelim değil mi Miraç kardeşim?
Çekelim kardeşim.
Arkadaşlar babamdan arabayı dedim ki ver yıkayayım arabanı diye aldım yani. Hiç videodan falan haberi yok. İnşallah bir şey demez. Bir şey demez yani, niye desin. Arabayı da cillop gibi yaptık. Yani çok aşırı uğraşamadık çünkü arkadaşlar biliyorsunuz pandemi süreci her yer kalabalık. Çok fazla durmak da istemiyoruz insanların içinde. Ki keza yıkama yeri full, hep insan dolu. Arkadaşlar şimdi aracı yıkadık. O yüzden çok fazla kirlenmesini istemiyorum. Buralarda hafif nemli. Şu camda bir leke kalmış, onu da temizleyelim. Gözden kaçmış. Burada hep pis ya. Yavaş geçelim. Aracı kirletmeyelim. Ne o?
Hayattaki şansım yollar hep çamur.
Harbiden ya. Ay yeni yıkadık arabayı ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bu bize bir kumpastır ya. Şöyle hiç çamura girmemeye çalışıyorum. Şuradan hemen üst yola, ana yola şey yapacağım. Çıkacağım. Çünkü hep yollar çamur. Arkadaş ya buralar hep çamur. Şuradan çıkalım üst yola. Oh be. Ana yola girelim, asfalttır en azından. Buralarda asfalt arkadaşlar, çalışmalar var. Ara gazını da eksik etmem yani. Böyle güzel bir kalkalım mı? Gidiyor be. Gidip şöyle şuradan dönelim. Yetişebilir miyim? Yetiştim. Ablacığım.
Hiç takmıyor.
Şöyle güzelce gidip çekelim aracımızı arkadaşlar. Arkadaşlar böyle ufak ufak videonun sonuna geldik. Şimdi zaten biz de araç çekeceğiz. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay Ayyıldız ailesi.